D A I Coin nedir? Projesi ve geleceği. D A I, MakerDAO tarafından oluşturulan bir stabil coin'dir ve Ethereum blok zinciri üzerinde çalışır. D A I, fiyat istikrarını sağlamak için bir dizi mekanizma kullanır ve Amerikan dolarına, U S D sabitlenmiş bir değere sahiptir. Bununla birlikte, D A I'nin merkezi olmayan bir stabilcoin olması ve kendi ekonomik modeline sahip olması, diğer merkezi stabilcoin'lardan farklıdır. D A I nasıl alınır? Binance hesabı oluşturun. Binance resmi web sitesine gidin. Kayıt ol veya benzeri bir seçeneği tıklayarak gerekli bilgileri sağlayın. Hesabınızı doğrulamak için Binance tarafından gönderilen doğrulama e-postasını onaylayın. Kimlik doğrulaması. Hesabınızı daha fazla güvence altına almak için kimlik doğrulama sürecini tamamlayın. Genellikle resmi kimlik belgeleri veya selfie gibi bilgileri içerir. Para yatırma. Binance hesabınıza para yatırmak için cüzdan bölümüne gidin. Kullanacağınız para birimini seçin ve gerekli talimatları takip ederek Binance hesabınıza para yatırın. Kripto parayı seçin ve alım işlemi yapın. Ana sayfada alım, satım bölümüne gidin. Coin al sekmesine tıklayın. Almak istediğiniz varlığı seçin ve almak istediğiniz miktarı girin. Alım işlemini tamamlamak için talimatları takip edin. D C F N B F B bir referans kodu ve avantajları. Kayıt sırasında D C F N B F B bir referans kodunu kullanmak, genellikle özel avantajlardan faydalanmanıza olanak tanır. Binance sunduğu avantajlar arasında yüzde yirmi ömür boyu alım-satım komisyon indirimi ve yüz dolarlık kupon gibi teklifler bulunabilir. Referans kodu, kayıt sürecinde kullanılmalıdır, bu nedenle kayıt olduktan sonra kodu eklemek mümkün olmayabilir. Bu adımları takip ederek Binance hesabı açabilir ve kripto para satın alabilirsiniz.